Merak kutusuna hoş geldiniz. Tarih boyunca bazı nesneler sadece maddi değerleriyle değil, üzerlerindeki lanetleriyle de insanları dehşete düşürdü. Kimileri ölüm getirdi, kimileri felaket. Bugün sizlerle dünyanın en lanetli beş nesnesini keşfedeceğiz. Sakın yalnız izlemeyin. Birinci Hope elması. Milyonlarca dolar değerindeki bu elmas, büyüleyici güzelliğinin arkasında korkunç bir lanet taşıyor. bin altı yüzlü yıllarda Hindistan'dan çalındıktan sonra elması eline alan herkesin trajik bir son yaşadığı söyleniyor. Fransız kralı on altıncı Louis ve Marie Antoinette'in giyotinde ölümü, Hope elması lanetinin en bilinen örnekleri arasında. Bugün Washington'daki Smithsonian Müzesi'nde sergileniyor. Ama gerçekten güvenli mi? İkinci Annabelle Bebek. Hepimizin bildiği korku filmlerine ilham kaynağı olan gerçek Annabelle, bin dokuz yüz yetmişlerde genç bir hemşireye hediye edildi. Fakat kısa sürede evde açıklanamayan olaylar başladı. Eşyaların yer değiştirmesi, ürpertici notlar, gece duyulan garip sesler. Sonunda ünlü demonologlar Ed ve Lorraine Warren devreye girdi. Bugün Annabelle, Warren'ların okült müzesinde kutsal dualarla mühürlenmiş bir cam kutuda saklanıyor. Müzenin ziyaretçileri ona saygısızlık edenlerin başına kötü şeyler geldiğini söylüyor. Üçüncü Dybbuk kutusu. Bir şarap dolabı gibi görünen bu küçük kutu, Yahudi folklorunda Dybbuk adı verilen kötü bir ruhu barındırıyor. Kutuyu açanların başına kabuslar, sağlık sorunları ve felaketler geldiği söyleniyor. Kutunun hikayesi öyle ünlü oldu ki iki bin on iki yapımı The Possession filmine bile ilham verdi. Şu an Los Angeles'ta paranormal araştırmacı Zak Bagans' Haunted Museum'unda sergileniyor. Ama gerçekten kimse kutunun içindeki ruhun özgür kalmasını istemiyor. dört. Ağlayan Çocuk tablosu bin dokuz yüz seksenlerde İngiltere'de çıkan esrarengiz yangınların ardından hep aynı tablo yanmamış halde bulunuyordu. Ağlayan Çocuk. Rivayete göre bu tabloyu evine asanların başına sürekli felaket geliyordu. Gazeteler bu durumu lanetli tablonun laneti diye manşetlere taşıdı. Binlerce kişi evindeki tabloyu yaktı ya da attı. Bugün hala bu tablonun gizemini araştıran paranormal uzmanlar var. beş. Ötzi'nin laneti. bin dokuz yüz doksan birde Alp Dağları'nda keşfedilen beş bin üç yüz yıllık buz adamı Ötzi, arkeoloji dünyasında devrim yaratmıştı. Fakat garip olan, mumyayı bulan ya da üzerinde çalışan birçok araştırmacının kısa süre içinde hayatını kaybetmesiydi.
Buz adamın laneti mi yoksa sadece bir tesadüf mü? Hala tartışılıyor. İşte dünyanın en lanetli beş nesnesi. Sizce bu lanetler gerçek mi yoksa tesadüflerden ibaret mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz merak kutusuna abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizem yolculuğunda görüşmek üzere.